Tekrar merhabalar. Evet, iki bin yirmi iki yılının ilk bahçe videosunu sizlerle paylaşıyorum. Bu görmüş olduklarınız e, kışın evde köklendirmiş olduğum Elazığ öküz gözü üzümleri diktik ama geçen soğuk oldu. Bayağı bir hasar gördüler. Şimdi kendilerini yeniden toparlamaya başlıyorlar. Evet. Domateslerimizi ektik. Bunlar kendi evimde yetiştirdiklerim. Daha da ekeceğiz. Domatesi bu sene bol bol ekmeyi düşünüyorum. Çünkü marketten geçen sene salçamızı az yaptığımız için sekiz yüz elli gramlık bir salçayı on dört liraya aldım. İnsaf. Bunlar da yeni diktiğimiz patlıcanlarımız. Şu anda suluyoruz. Biberlerimiz. Buraya turşuluk salatalık ektik. Daha henüz çıkmadılar. Burası bezelye. Bu sene ilk defa ektim. Kışın çok ihtiyacımız oluyor. Bu da havucu, havuç. Burası da daha henüz çıkmadılar. Öyle çektim. Şu anda bahçemizin yarısından çoğu boş. Yavaş yavaş ekiyoruz. Şimdi aybaşı olduğu için tohumları ekemiyoruz. Kuru fasulye gibi tohumlu şeyleri ekemiyoruz. Sebebi de aybaşı olması. Yani, e, şu anda ay çıkmıyor. İlk hilale çıktığında ekmeye başlayacağız. Yoksa kurtlanıyor. Bu da, e, bilginiz olsun. Yani ayın olmadığı günlerde yeni hilal çıkana kadar fasulye gibi, nohut gibi şeyleri ekmeyin. Ekerseniz kurtlanır. Yani tecrübeyle sabit. Evet, şimdi size geçen seneden çeliklendirmiş olduğum gülleri göstereyim. dokuz on tane diktim ama şu anda ikisini gösterebiliyorum. Diğerlerini gösteremeyişimin sebebi bu gül rengi sarı, bu da kadife kırmızı. Diğer gülleri gösteremeyişimin sebebi otlar. Artık burayı belle, çapayla temizledikten sonra şey yapacağım. Bu tarafa mı süt mısır ekeceğiz Allah izin ederse.
Buraya patatesimizi ektik. Bir sıra daha ekmeyi düşünüyorum. Yani bahçeyi, bahçeniz varsa, imkanınız varsa kış için ekin. Yani kışın ne şey yapabileceksiniz? Hele bizim gibi emekliler ve e, sabit gelirli insanlar için zaten hayat zor geçiyor. Bu kış daha da zor geçecek diye tahmin ediyorum. Çünkü her gün her şeye zam geliyor. Artık ne yapacağımızı şaşırdık. İnanın köye bile zor geldim. Yani köye gelecek mazotu anca alabildim. Durum bundan ibaret. Şöyle bir de bahçemin etrafındaki manzarayı da çekeyim. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olursanız da sevinirim. Evet, herkes burada aşağı yukarı bahçeler ekenlerin çoğu yüzde sekseni emekli <laughs> diyebilirim yani. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.